Efendim, güzel Muşlular, sevgili kardeşlerim, hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Muş'a bin dokuz yüz altmışlı yıllarda rahmetli babam Bingöl'ün genç ilçesindeyken trenle geçmiştim. Tatvan'a, Tatvan'a kabotaj bayramı için gitmiştik. Arkadaşlarla beraber ortaokuldan yeni mezun olmuştum o zaman. Daha sonra Muş'a tekrar geldim. Bürokrat olarak geldim. Muşluları her zaman, her yerde, her ortamda başımın üstünde taşıdım. Yine taşıyacağım. Sizin, sizin dertlerinizi biliyorum. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Bir, iktidarda bir partimiz var. Hayır, eğridir doğrudur. İktidar olurken geldi millete söz verdi. Dedi ki ben üç Y ile mücadele edeceğim dedi. Eyvallah. Birincisi ne dedi? Yasaklarla mücadele edeceğim dedi. İki, yolsuzluklarla mücadele edeceğim dedi. Üç, yoksullukla mücadele edeceğim dedi. Muşlu kardeşlerim güvendiler. Oylarını verdiler. Hiç itirazım yok. Ama Allah aşkına dokuz yılda size ne verdiler? Aile sigortasını getireceğiz. Kaynağı nereden bulacaksınız? Bu ülkede kaynak var. Yeter ki siz kul hakkı yemeyin. Yeter ki siz insanı sevin. Yeter ki siz insandan yana kullanın bu parayı. Ve geliyorum başka bir konuya. Dediler ki yolsuzlukla mücadele edeceğiz. Eyvallah. Kim yolsuzlukla mücadele ederse başımın üstünde yeri var. Çünkü yolsuzluk kul hakkı yemek demektir. Kim kul hakkı yerse ona bizim hepimizin hesap sorması lazım. Arkadaş sen bunu niye yaptın diye. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde İsmini de veriyorum. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde bir adam rüşvet toplamış. Topladığı rüşvetleri deftere yazmış. Kimden almış, ne kadar almış, hangi tarihte almış hepsi var. Bunları ben soruştursun diye Sayın Başbakan'a gönderdim. Dedim ki bakın bu adam rüşvet topladığını söylüyor. Zaten inkar da etmiyor. Evet diyor, ben topladım o parayı. Buraya iki tane müfettiş gönder, iki tane denetim elemanı gönder, iki tane Sayıştay uzmanı, hangisini takdir edersen bu olayı soruştursun. Bana verilen cevap şu. O rüşvet defterinde rüşveti toplayan adamın imzası yok diyor. Allah aşkına ne dersiniz buna? Rüşvet bir insanlık suçudur. Rüşvet hak edilmeyen bir paranın, tüyü bitmemiş yetimin hakkını alma suçudur. Onu soruşturmuyorsan ben sormak istiyorum. Peki yolsuzlukla nasıl mücadele edeceksin? Madem ki mücadele edeceğiz, madem ki millete söz verdik, hesabını soracağız. O nedenle yolsuzlukla mücadelede onu da unutun. Bu hükümet onu da yapmaz. Etrafınıza bakın. A K P'li bakanlara bakın. Onların çocuklarına bakın. Onların akrabalarına bakın. Onların ihalelerine bakın. Kim, nerede, ne kazanıyor sizin takdirinize bırakıyorum. Sayın Başbakan birkaç gündür benimle ilgili olarak da söylüyor. Diyor ki arkadaş diyor, sen diyor S S K Genel Müdürlüğü yaptın. Senin zamanında da yolsuzluklar yapıldı diyor. Eyvallah. Eyvallah. Ben şimdi buradan Muş Meydanı'ndan bütün Muşlu kardeşlerimin önünde Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Sayın Başbakan, S S K ile ilgili olarak istiyorsan sadece sen gel. İstiyorsan yanına bütün Bakanlar Kurulu üyelerini al. O yetmiyorsa istediğin uzmanları al. Senin istediğin televizyon kanalında, senin istediğin gazetecilerle, seninle karşılaşmaya tek başıma söz veriyorum ben. Peki Sayın Başbakan bu konuda benimle bir televizyon programına çıkar mı? Çıkabilir mi? Neden çıkamaz? Çünkü bizim verilemeyecek hesabımız yoktur. Çünkü biz rahmetli babamızdan şöyle bir nasihat aldık. Oğlum sen doğru dur, eğri belasını bulur. Biz doğru duracağız her yerde.
Bir şey daha var. Bir de bu kardeşiniz sizin Kemal'inizdir. Bunu unutmayın. Bu kardeşiniz sizin için çalışıyor. Bunu unutmayın. Onlardan herhangi bir kişi benim önüme çıkması için adamda mangal gibi yürek olması lazım. Var mı? Bakınız ben ne söylüyorsam, nerede söylüyorsam her zaman her yerde açıklıkla söylüyorum. Benim düşüncelerim bellidir. Ben tüyü bitmemiş yetimin hakkını korumakla kendimi görevli hissediyorum. Ben mücadele edeceğim. Ta ki Türkiye'de herkes ödediği verginin hesabını verinceye kadar. Geliyorum yasaklara. Geliyorum yasaklara. Geleceğim ona, geleceğim, geleceğim. Dediler ki biz yasakları kaldıracağız. Eyvallah. Hangi kanunu getirdilerse yasakları kaldırmak için biz el kaldırdık. Ama bir kanun bile gelmedi. Şimdi diyorlar ki yasakları kaldırdık. Sizin telefonlarınız dinleniyor mu? Eğer bu memlekette vatandaşın telefonu dinleniyorsa ne diyersin, ne diyebilirsiniz siz? Vatandaşın telefonu dinlenmeyecektir. Özel hayata dokunulmayacaktır. Onu diyorlar, seçilmiş belediye başkanlarını önce topladılar. Sonra kuyruğa dizdiler. Ellerine kelepçe taktılar, fotoğraf çektirdiler. Doğru mu bu? Bizim demokrasi anlayışımız daha farklıdır. Bakın bizim demokrasi anlayışımız ne? Sayın Recep Tayyip Erdoğan ilk seçimde hatırlarsınız seçilme hakkına sahip olmadığı için milletvekili, milletvekili olarak seçilip gelmedi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki bu ülkenin vatandaşları yüzde otuz dört oy verdiler. O partinin liderinin de parlamentoya gelmesi lazım. Anayasa değişikliğine evet dedik. Seçim kanunu değişti, ona evet dedik. Sayın Başbakan meclise geldi. Bizim demokrasi anlayışımız bu. Eğer bu demokrasi anlayışına Sayın Başbakan da sahipse buradan çağrı yapıyorum. Sayın Başbakan, bir demokrasi ayıbını, bir on iki Eylül ayıbını kaldıralım ve yüzde on barajını da kaldıralım.
Yüzde on barajı nedir? Ben başka bir partiye oy vereceğim, onun yerine başka bir milletvekili çıkacak. Olur mu böyle şey? Hem milli irade diyorsun. Madem ki milli irade, madem ki milletin iradesi parlamentoya yansıyacak, niye yüzde on barajı? Önce dediler ki siz bu konuda kanun teklifi veremezsiniz. Götürdük kanun teklifimizi verdik. Buyur gel dedik. Şimdi gelmiyorlar. Yetmedi. Bizim demokrasi anlayışımızda ne diyorlardı? Efendim İç Hizmet Kanunu'nun otuz beşinci maddesine göre darbe yapılıyor. Güzel. Bütün darbelerin gerekçesi o. Çağrı yaptım. Gelin otuz beşinci maddeyi değiştirelim. Dediler ki efendim siz popülist davranıyorsunuz. Siz bunu yapamazsınız. Lafta söylüyorsunuz. O zaman arkadaşlarıma talimat verdim. Derhal otuz beşinci maddenin değiştirilmesiyle ilgili kanun teklifini verin. Ve verdik. Kim kaçtı? Kim kaçtı? Buradan söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi kaçtı. Buradan söylüyorum. Benim kanun teklifim mecliste duruyor. Varsa yüreğin, demokratsan o zaman gel sen de kaldır. Eyvallah derim ben size. Üç, bu memlekette faili meçhuller oldu. Eğer bir insan faili meçhule giderse onun annesi yok mu? Babası yok mu? Onun hukukun üstünlüğüne inanıyorsak hukuk, hukukta hakkı yok mu? Faili meçhulleri araştıralım dedik. Bir değil, iki değil, üç değil, tam altı tane önerge verdik. Kim reddetti? Kim reddetti? Buradan sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi reddetti. Çıksın, baksın orada duruyor. Eğer sen insan haklarına saygılıysan faili meçhulleri araştırırsın. Yetmedi. Dört. Kayıplar var. on iki Eylül döneminde kayıplar var. Sonraki yıllarda kayıplar var. Kayıplarla ilgili bir derneği ziyarete gittiğimde bir annenin söylediğini unutamıyorum. Ben diyor oğlumun kaybolduğunu değil, öldüğüne artık kani oldum. Ama bana bir mezarını göstersinler, gidip işteyse bir Fatiha okuyayım diyor. Ne dedik? Arkadaş gel. Uluslararası Kayıpları Araştırma Komisyonu kuralım. Beraber kuralım, yapanlardan da hesap soralım. Geldiler mi? Gelmediler. Gelemezler. Çünkü statükoya teslim olanlar gelemezler.
Buradan bütün Muşlu kardeşlerime sesleniyorum. Bütün Doğu'ya, Güneydoğu'ya sesleniyorum. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Biz yeni Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz halkın partisiyiz. Ve halka gideceğiz. Güvencemiz de halktır bizim. Benim kitabımda yandaş yok. Tek bir şey var, o da vatandaş. Sevgili mutlu Muşlu kardeşlerim, size güzel, mutlu bir dünyayı beraber kuralım diye teklif ediyorum. Sevgili Muşlu kardeşlerim, on iki Haziran'da sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun ve sadece bir şey düşünün. Bu memlekette seksen küsür yıllık cumhuriyette hangi iktidar döneminde ithal kurbanlık koyun gelmiştir? Eğer hayır bizim çiftçimiz üretmesin, köylümüz üretmesin, onların alın teri değerli değildir diyorsanız gidin oyunuzu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verin. Hayır, bizim çiftçimiz üretsin, alın teri değerlidir, alın teri kutsaldır, emek değerlidir diyorsanız sırtınızı A K P'ye dönün. Karşınızda yeni Cumhuriyet Halk Partisi'ni göreceksiniz. Altı oku göreceksiniz, mührünüzü oraya basın. Milletvekili adaylarımız burada. Onlar size hizmet ettiler. Onlar sizin çocuklarınız. Onları size emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum.